Sen gaz vereceksin, araba çıkacak. Evet. Hadi bakalım. Soluna. Sonra sağına değil mi? Sonra sağına. Evet, sağına çevir, çevir, çevir. Devam. Geçecek. Evet, devam, devam, devam. Devam. Çaprazla. Boşluklar düşün sadece. Devam. Sola yine biraz daha. Devam. Aynen böyle. Sola doğru. Gaz. Korkma, ben de yanındayım. Gaz. Sola. Sola. Gaz ver, gaz ver, sola. Devam, devam. Yol gitti. Gaz devam, gaz devam, gaz devam. Gazı bırak. Gördün mü? Daha yeni. Nefes al. Sola git ama sola. Sola, sola. Sola git. Çünkü bak ne oldu? Heyecan, stres sardı, bürüdü beni. Ne oldu? Ben yolu terk ettim. Terk-i diyar ettim. Gülme, haydi bakalım. Oturduğun yer bura değil mi? Tamam. Karşıdan aşağıya ineceğiz. Orada dik gözüküyor. Sola doğru git, sonra sağa doğru gidersin. Evet, hadi bakayım. Yapacağını terk etme. Fren seni koruyor. Evet, sağa doğru değil mi? Sağ, sağ. Bunlar gördüğün halde hani görmemezlikten gelme. Bunu çevirecek olan orada oturan sensin, ben değilim. Hadi bakalım.